Evet arkadaşlar, bugünkü durağımız Eskişehir. Eskişehir'e gelmiş bulunmaktayız. Tarihi Odunpazarı'nı gezeceğiz. Tarih hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Tarihi evleri, Eskişehir'in yapısını, fiziki özelliklerini birlikte gezerek öğreneceğiz. Şu an Odunpazarı'ndayız. Odunpazarı'nın tarihi evlerindeyiz. Ee, Odunpazarı on beşinci yüzyıldan günümüze kadar gelen, iki bin yıllardan itibaren de e, restore edilen bir Eskişehir'in ilçesi. Merkez ilçelerinden bir tanesi olmuş. E, on beşinci yüzyılda Osmanlı döneminde kalan bir eser. E, Odunpazarı'nın ismi de çevre illerden getirilen odunların burada satılmasıyla burasının ismi Odunpazarı olarak günümüze kadar gelmiş. Tarihi yapılar eski. Hala günümüzde de kullanılıyor tabii.
Benim ismim e, Yücel, acizane. <laughs> Özellik o. Bir an önce dediğim tekrar beşe döneyim. Kafamın içinde bir huni vardır hocam. Huninin içine her türlü bilgiyi atarım. En son imliğinden süzerim ve bana doğru olan neyse onu uygularım. Öğrendiğimle de amel etmeye de hedefim. Efendim kurabiye ikram edelim misafirler. Gluten içermez, buyurun. Çölyak hastaları yiyebilir.
Burada doğdunuz herhalde.
Altıncı kuşak Eskişehirliyim. Nüfus kağıdımda aile sıra numarası yirmi dokuz yazıyor hocam.
O zaman bayağı eskisiniz.
İşte, işte baba tarafı öyle. Anam da rahmetli e, Romanya Göstence göçmeni. İşte Kırım'dan Tatarız. E, özellikle Kırım'daki bu atıyorum asimilasyon ta Lenin zamanında yapılanlardan sonra kaçıp Eskişehir'e sığınan eski Osmanlı öncesi insanlarız.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz.
Hocam Allah işini rast getirsin vallahi her zaman her daim yani.
Sağ olun. Eyvallah cümlemize. Şu an Eskişehir'in en eski ve en ilk camilerinden bir tanesi ya da ibadet, ibadethanelerinden bir tanesi. bin beş yüz yirmi beş yılında e, yapılmış. Daha sonra da e, Çoban Mustafa Paşa tarafından yaptırılmış. Mimar Sinan'a ait olduğu bilinmekte. Klasik isminden de bilindiği gibi caminin üst kubbesi kurşundan yapılmış arkadaşlar. Bugün cuma namazını burada eda edeceğiz.
O sırada diyor ki, ya Emine İbni Mehmet, üzgün, haracte sen hatırla, mine dünya, dünyadan çıktık, başlıyoruz telkin vermeye. O sırada kıymetli kardeşlerim, aziz cemaatim, o yeni vefat eden şöyle başını küt diye tahtalara çarparmış. Aa, ben vefat ettim he. Yahu ben beş vakit kaza namazına başlayacaktım. Beş vakit namazımı kılacaktım, orucumu tutacaktım, kazalıklarım vardı. Ben Kur'an-ı Azimüşşan öğrenecektim. Kıymetli kardeşlerim, bir Allah dostu nasıl oluyor orada?
Ankara'dan geliyorum.
Bu doktorlar.
Bir kere onunla okudum biliyor musun? Her
Alacaksın götürürken, götürürken şey yaparsın. Durduk yerde gelir bir şey. Şu an Eskişehir'in Porsuk Çayı'ndayız. Ee, bu Porsuk Çayı'nın anlamını size anlatayım. Önceden burada porsuklar çay içiyormuş demeyeceğim tabii ki. <laughs> Burası e, çok öncelerde Porsuk Çayı Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde yer alan ve özellikle Eskişehir ile özdeşen önemli bir akarsularındadır. Nehrin en büyük kollarından bir tanesidir. Zamanında burası iki binli yıllardan sonra belediye tarafından güzelleştirilmiş, zenginleştirilmiş. Yaklaşık da dört yüz kırk sekiz kilometre e, uzunluğundadır. Yani görmüş olduğunuz gibi bildiğimiz akarsu, rengi biraz çamurumsu. E, fakat oldukça da uzun bir nehire sahip. Birazcık yürüyeceğiz. Bunun devamını size göstermeye çalışacağız.